Benim aslında genellikle öğrencilerime söylediğim bir şey var, katılacak mısın? Bir projenin gelişme zamanı var. Nasıl bir bebek anne karnında kırk haftada gelişiyorsa onun da bir gelişme zamanı var ve ilk yapacağınız adım taslak da olsa ekibinizi belirlemek ve nasıl bir film çekeceğiniz üzerine çalışmaya başlamak.
Hı hı.
Yani buna iş programı da dahil, görüntü ve esas olması gereken iki kişi görüntü yönetmeni ve sanat yönetmeni.
Tabii.
Bu iki, sen katılıyor musun bu fikre?
Kesinlikle. Her zaman da söylüyorum çünkü ben görüntü yönetmenliğiyle ilgili davet ediliyorum işte doğal olarak söyleşilere.
Tabii.
Ama şunu da göz ardı etmeyelim diyorum. Production designer oldu şimdi artık. Ya sanat yönetmeninin şeyi aynı.
Artık evet. Doğ- doğrusu o aslında.
Tabii tabii doğrusu o.
<chuckles>
Yani birlikte çalışıyoruz, birlikte hareket ediyoruz. Ee, sanat yönetmeni kameranın önündeki dünyayı kuruyor bize.
Hı hı.
Yönetmenin hayali doğrultusunda ama asıl üreten kişi yönetmen.
Hı hı.
Bunu unutmamak lazım. Onun eseri. Yapımcı evet, yapımcı filmin sahibi olabilir.
Evet. Ki
Para konusunda, diğer haklar konusunda ama film hikaye yöne-, yaratıcı yönetmenin.
Maddi haklar konusunda, evet. Yaratıcı hikâye.
Yani biz Fareli Köyün Kavalcısı gibi ekip olarak yönetmenin peşinden gideriz.
Tabii ki.